Bu videoda dünyanın en teknolojik icatlarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Kaldırmayacaksın değil mi? Bayağı kaldırdı. Bu bir motosikletten daha hafif diyor ve sizi uçurabilecek bir drone. Abi artık bunlara alışmamız lazım galiba ya. Böyle tabletten sürüyorsunuz, drone işte yani. Seni uçurup götürüyor istediğin yere. Ama biraz tehlikeli yani, bunun ehliyet sınavı falan bir şekilde zor olması lazım. Bu ne? Orbizli bir şey. Vay, eliyle kontrol ediyor. Gerçek mi bu? Lütfen bizi kandırıyor olmayın ya. Abi elle kontrol çünkü bilmiyorum. Niyeyse imkansız geldi. Bak şöyle şöyle yapacağım, ateş edecek yani. <laughs> Bilmiyorum, inanamadım. Ama eğer bizim evde bu olsaydı muhtemelen ben bütün gün böyle olurdum. Dünyanın ilk gerçek ışın kılıcı. Vay, gerçekten ateşle yapmışlar ve şu an marshmallow pişiriyorlar. Abi kötüdür ya. Tadı kötüdür, evet. <laughs> Kötüymüş. Ama yani bildiğimiz bir ışın kılıcı. Bakın ateş bir yere kadar gidiyor, orada duruyor. İlk şeffaf TV. Minecraft mı o? Bakayım. O tarafta Minecraft var. Bu tarafta görüyor muyum Minecraft'ı? Görüyorum galiba da abi şeffaf. Bak orada insanlar televizyon izlerken siz de onları izleyebilirsiniz. Aa, ben bunu gördüm. Minecraft Torch. Meşale. Ya ben bunu getirecektim internetten, bak unutmuşum ya. İyi ki bu videoyu çektim şu an. Aklıma geldi. Çok güzel değil mi meşale? Minecraft severler like. Oy bu ne? Bu ne ya bu? Araç mı? Bu süren kişi nerede? Megatron mu? Ne ya bu? Böyle alev ata ata gidiyor şu an. <laughs> Çok acayip, bak boynuzları falan var. Bozuldu. Evet, kaçın, bir şekilde <laughs> bozuldu bu. Elleri kalkıyor böyle ateş atıyor falan. Ne ya bu? PlayStation 5'i olanlar bu videoyu çok dikkatli izlesinler. Benim olsaydı ben kesin alırdım ama ben PlayStation oyuncusu değilim. Ben bilgisayar oyuncusuyum. Abi ben de olsa var ya, net şu an siparişi vermiştim. Çok güzel bak. Araba sürme simülasyon oyunlarında falan direksiyonum var. Küçük bir direksiyonla oyunumu oynuyorum. Hem de hani ekstra bir şey almama gerek yok. Bence bu ucuzdur. Bu ne? Bu şey değil mi ya, Mario'daki olay? Tamam, ona vurdun, ışık yandı. He, tuvalete girdim, hani tuvalet dolu şeklinde. Anladım. Ben bunu bir listeye yazayım, bu alınsın. Çok tatlı bir şeymiş çünkü. Mario soru işaretli şey alınacak. Bütün Hot Wheels koleksiyoncularının buna ihtiyacı var. Aa, ben bunu bir Instagram'da gördüm gibi ya. Böyle sıkıştırıyorsunuz, kaplama oluyor. İşte o plastik şey onu sarıyor. Böylelikle hani korumuş oluyor. Yani eğer böyle bir şey koleksiyon falan yapıyorsanız bir araştırın. Bu bugüne kadar aldığımız en havalı şey. Ne? Masa mı? Yo, televizyon masa. Ne? Monopoly masası mı? <laughs> Ya gerçekten ben de aranıza gelebilir miyim ya? Sabaha kadar Monopoly oynayabilirim sizle. Abi bildiğin orada masa var ve Monopoly oynuyorlar. Monopoly için özel tasarlanmış bir masa mı yoksa farklı oyunlarda oynanabilir mi? Bence bu bir araştırılsın. Her yaza girdiğimizde diyorum ki şundan bir tane alayım. Sonra unutuyorum. Yani ne oluyor? Bir şey oluyor, almıyorum. Çok güzel ya. Su tabancasının harikalığına bak. Işıklar falan. Böyle bir ateş etmesi, bir sert otomatik modu falan var. Çok iyi değil mi ya? Bendeki su tabancalar hep böyle pompalamalı. Ya ben artık istemiyorum ondan. He, yatarken telefonu düşürenler derneği.
<laughs> Yüzüne telefonu düşürürken anında kapanıp seni koruyor. İyiymiş yani, ben çoğu zaman gece suratıma telefon düşürdüğüm için bana lazım olabilir. A101'e gelirse alırım. Uçan arabalar nasıl sürülüyor? Sürücünün gözünden. Böyle mi sürülüyor? Tamam, kulaklığımı taktım. Ya aslında buna uçan araba demeyelim de drone diyelim yine. Yani drone'dan ne farkı var? Mesela yolda da gidiyorsa eğer o olur. Hem yolda gidecek hem uçacak. O zaman uçan araba oluyor abi bu. Bu bildiğin drone. Ama güzelmiş. Yani ileride trafikten kaçarız diyeceğim de bu sefer yukarıda trafik olacak. Oo, Megatron. Hey Megatron, ben Megatron. Savaş moduna geç. <laughs> Bundan istiyorum ya. Takabiliyoruz mu kafaya? Vay, çok havliymiş ya. Bu ne? İple yukarı çıkıyoruz falan. Ha böyle bak şuralardan ipi atıyor. Ondan sonra ip bir yerlere tutunuyor, kendisini çekiyor. Yani ilginç bir şey. Hani ben bunu alsam ne yapacağım acaba? Ya da bunu niye alayım ki ya? Duvara mı tırmanacağım? Binalara mı çıkacağım? Belki itfaiyecilerin falan işine çok yarayabilir. Taşınabilir Amazon TV. Aa, ben bunu gördüm geçen. Abi biraz pahalıydı ya. Hani bir baktık da dedik ki pahalıymış bu iş. Ama güzel, taşınabilir televizyon. Muhtemelen şarjı falan var. Böyle istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Bu ne? Şekilli mekilli böcek gibi bir şey. Bu hangi oyunda vardı ya? Ben bu karakteri bir yerden tanıyorum. Hoparlör yapmışlar da bu neydi? Bu bir yerde geçiyordu çünkü bu. 10.000 dolar V8 motor bilgisayar mı? Bir şey diyeceğim. Bir insan bilgisayara aşık olabilir mi? Evet, olabilir. Şu an şu kasaya aşık oldum bak. Bu nasıl bir kasa böyle? Abi çıldıracağım şimdi. Of, şu soğutmalara falan bak. Aşık oldum. Şu an o kasayı alıp böyle I believe I can fly diye dans etmek istiyorum. Her türlü fotoğrafı Polaroid'e çeviren bir şey yapmışlar. Çok acayip. Yani o makinalara ihtiyacınız yok artık. Kağıdını çıkarıp koyuyorsunuz. Ondan sonra telefona yüklüyorsunuz fotoğrafı. Oradan size Polaroid olarak çıkarıyor. Yani makinasını almak da iyi ama bu da iyiymiş. Bu ne abi? Çöp kutusu mu? Ha yok, kargo taşıyan robotmuş. Ben koskoca robota çöp kutusu dedim <laughs> ya. Tamam, buna koyuyoruz. Başlat. Aha, ayaklandı. Ha, bizi takip ediyor. Ben bir şey diyeceğim, ben bunun içine ne koyacağım da beni takip edecek ya. İlginç. Yani beni takip etse ben sıkıntıya girerim. Her dakika arkama bakarım geliyor mu gelmiyor mu diye. Çünkü o kadar para vermişim, ya gelmezse? Ya böyle iki kişi yan yana yürürken beni değil de onu takip etmeye başlarsa? Bilgisayar. Ha yok, saksı. Tamam, önemli olan saksıymış. Nintendo Wii oyunları değil mi bunlar? Ya onun tutma şeysi, ondanlısı. Bak böyle ağaç gibi, çiçek gibi oluyor. Çok güzel. Şimdi o zaman Nintendo Wii'si olanlar like. Geleceğin teknolojisi ve bence gerçekten çok korkunç bir teknoloji. Görünmezlik eşyası yapmışlar bak. Bunun arkasına geçiyorsun, görünmüyorsun. Abi bu kadar korkunç bir şey olabilir mi ya? Şu an ben tırsıyorum yani. Yani şunun arkasına oturan adam nasıl görünmez oluyor? Ben anlayamadım ya. Bak adam gitti. Adam yok ama sandalyeyi hala görebiliyorum. Ya şurada da birisi varsa şu an görünmez. Gelecekte gerçekten sıkıntılı şeyler olacak. Şu an bu icadı gören oyuncular kesinlikle bunu isteyecekler. Ben istiyorum. Abi bak oyunda bunu giyiyorsunuz. Ondan sonra ateş ettiler ya sana, omzundan vuruldun. Şak diye böyle seni titretiyor.
Efsane bir şey ya. İstediğin oyunda takabilirsin. Damage aldığın an böyle titriyorsun işte, ne kadar güzel. Böyle bir tuvalet hiç görmediniz. Nasıl bir tuvalet? Numi 2.0. Başka bir videoda bunu gördük. RGB'li falan. Abi biraz abartı değil mi ya? Isıtması var. <laughs> Çok abartı ya. Öyle ayağını koyuyorsun da kalkıyor falan. Biraz abartılı bir tuvalet. Bebeğim, yılbaşı için ne istiyorsun? Bunu. Bu şey işte. Taşınabilir projeksiyon. Yani o kadar da abartı bir şey değil bence. Taşınabilir projeksiyon. Aslında düşündüğünüz zaman her projeksiyon taşınabilir. Taşınamayan projeksiyon var mı? Hey Jarvis. Merhaba. Sistemi başlat. Ya ben geçen bu kaskı gördüm var ya. <laughs> Alacaktım az da. Ama bilin bakalım niye alamadım. Çünkü biraz <laughs> pahalıydı. Ama efsane bir şey ya. Çok güzel. Aa ne güzel. Go-kart arabası. Abi şu go-kart arabaları artık şehir içinde de kullanılabilir mi ya? Ben çok hoşlanıyorum böyle şeylerden. Ben de böyle gezmek istiyorum. Hatta ben bunu geçen nerede gördüm ya? Bir teknoloji mağazasında gördüm, satıyorlardı. Ama şimdi trafikte de kullanılmaz. Böyle bunun için bir mahalle olacak. Bu ne bu? Fiziksel keyboard. Aa, fiziksel klavyesi olan iPhone mu? Ha, iPhone'umu klavyeli yapıyor. Vay, çok ilginç. Ama niye abi? Niye geriye dönüyoruz ya? Hani 10 sene önceydi zaten o klavyeliler. Hani bir daha niye geri geldik ki klavyelere? Yani iyi olabilir ama denemek lazım. Bu 137 ekran N1 katlanabilir televizyon, 220 bin dolar fiyatı varmış. Ama çok güzel ya. Bak daha demin bilgisayar kasasına aşık olmuştum. Şimdi televizyona aşık oldum. Aradaki çizgiler de gitti mi? Gitti. Bir insan hem televizyona hem bilgisayara aşık olur mu ya? Bu da katlanır monitör mü? Bunu da gördüm geçen bir yerlerde. Buna da aşık oldum. Bak videoda 3 kez aşık <laughs> oldum şu an. Monitör düz ama istersen katlanabilir yapıyorsun. Ve çok yakışıklı ya. Çok güzel duruyor. Çıldıracağım şimdi ya. Şu an kendi monitörüme bakıyorum ve tadım kaçıyor. Havalı şeyler almayı bırak. Fakiriz dedikten sonra ben. Ha, böyle arabaya LED, aura ışığı yapıyorsunuz. Güzel. Yani bence hoş şeyler bunlar ya. Bak bir USB ile arabanın havası ne kadar değişti. Belki sıkıcı bir arabaydı ama bak şimdi maviler falan böyle her yer ışık. O ne ya? Öyle çimde gidiyor ama jet motorlu falan bir şey. GTA'da yok muydu ya bu? Ben sanki böyle bir şeyi GTA'dan <laughs> hatırlıyorum. Bu ne, yarış mı bu? Çok acayip, hem suda gidiyor hem yerde de gidiyor. İlginç. Mavi ışıklı matematik falan bir şeyler yazıyor. Görünmez kalem mi bu? Abi bu çok eskiden vardı ya. Görünmez kalem mavi ışığı tuttuğunuz zaman görünüyordu. Az kullanmadık yani. Biz zaten bunu biliyorduk 10 sene öncesinden. G8 Galilet. Bu Nintendo Wii kolu gibi bir şey mi? O yok, böyle genişliyor. iPad için mi ya bu? Ha yok, telefon için. Vay, telefonumu böyle Wii gibi yapıyorum. Çok iyiymiş ya. Bak niyeyse şu an ihtiyacım olduğunu hissettim. Yani bilmiyordum ama görünce ihtiyacım varmış meğerse. Oy, Masa mı buradaki olay, masa mı? Live tab. Masada mı böyle ışıklar var? Speaker var. Yükseliyor. O ne? İçeri girdi. İçeceğimi falan mı soğutuyor? Vay, içecek soğutmalı. Ay çok havliymiş ya. Oradan çekmecesi var. Burada ekipmanlar falan. Böyle aldım götürdüm. Nereye götürüyorum şu an ben onu? Telefon şarjı var. Telefonu dik koyabiliyorsun. Şu an masaya aşığım ben. Mert Gültaş neye aşık? Bu masaya aşık. Televizyona da aşık. Bilgisayar kasasına da aşık. Bu ne abi? Paten ama garip bir paten demek ki. Bir sürü de tekeri var. 2, 4, 5 tane falan tekeri var herhalde. Ha, hem yürüyorum ama kayıyorum. Vay, <laughs> çok iyi değil mi ya? Abi hep istemişimdir böyle bir şey. Mesela şu terminallerde de düz kayan merdivenler var ya. Onlardan yürürken çok eğlenceli oluyor. Ben her zaman diyordum abi şöyle yürüsem ama böyle 2x hızda yürüsem falan. Yapmışlar abi, beni birileri dinliyor kesin. Kişisel holografik ekran. Bu ne ya? Ha böyle bir şey. Ekran var şu an. Hologram nerede? Şarja takıyorum. 3 boyutlu bir şeyler. Hologramlar falan. Ay çok güzel. Harbi bak şu an bana doğru geliyor hologramlı. İhtiyacım varmış. Video oyunları yeteri kadar gerçekçi değil. Ne bu? Neye yarıyor ya bu? Garip garip. Ha böyle <laughs> ateş ederken beni buralardan böyle titretecek, daha gerçekçi olacak değil mi? İşte 2500 yıllarından gelmiş gibi görünen bir hız botu görüyorsunuz şu an. Çok lüks ya. Aşırı lüks. Bak videoyu izledim, şu an param kalmadı. Yani izlerken bile çatır çatır paralarım gitti. Bak şunun güzelliğine bak. Uçuyor resmen. Ya çok da hızlı gitmiyormuş ama efsane bir görüntüsü var. İçeride fena olaylar var. Hyundai Mobis. Vay, yan yan giden araba. Ne kadar acayip. Gerçi eskiden yok muymuş ya bu teknoloji? Sanki ben öyle hatırlıyorum. Kendi etrafında da dönmeli bu. Bu bayağı şekilli şukullu bir şey. <laughs> Araç teknolojisi çok hızlı ilerlemeye başladı yani. Son 10 senede bayağı bir 2x hızda gidiyor. O zaman herkes şimdi favori arabasını yazsın. Benimki artık belli, Rolls Royce. Favori aracım benim Rolls Royce. Bir filmde birisi şey diyordu. Paranın satın alabileceği en iyi şey bir Rolls Royce'tur. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Efsane icatlara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın, herkesi bekliyoruz. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.